Milyonlarca yıl boyunca insanlık doğanın sunduklarıyla hayatta kaldı. Küçük gruplar halinde mevsimlere bağlı göçebe bir yaşam sürüyor, yiyeceklerini toplamak ve hayvanları avlamak için çabalıyordu. Zaman zaman zengin kaynakların çevresinde yarı yerleşik bir düzene geçiyorsa da doğayla dengeli, istikrarlı bir uyum içinde sürdürülen bu yaşam biçimi sonsuza dek devam etmedi. Yaklaşık 10.000 yıl önce buzul çağı sona erip de sadece küçük alanlarda barınabilen bitkiler iklimin müsait olmasıyla hızlı bir şekilde bütün bölgelere dağıldı. Bundan sonra insan toprağı işlemeye yöneldi. Ehlileştirilen birkaç hayvan türünün yanı sıra toplanabilen yabani bitkilerin yerini artık tarım yapılan küçük arazi parçalarında yetiştirilen mahsuller aldı. İnsanlık tarihinin tüm seyrini değiştirip geleceğini şekillendiren bu dönüşümle aynı zamanda insan olarak kim ve ne olduğumuzu da yeniden tanımladık. Günümüzde adına uygarlık dediğimiz her şey, bilimden sanata, teknolojiden topluma kadar her şey tarım devrimi ile mümkün hale geldi. Nüfus arttı, yerleşik hayat başladı. Şehirler doğdu, ticaret gelişti ve yazının temelleri atıldı. Artık insan doğaya boyun eğen değil, onu şekillendiren bir güçtü. İnsanların doğal döngüye bağımlılığı azalırken daha az çeşitliliğe sahip beslenme düzeni, sınıf ayrımı ve çevresel yıkımlar gibi sorunları da beraberinde getiren bu değişim gezegenimizin bugünkü halini almasını sağladı. Bu konuya, yani tarıma geçişin bedeline biraz sonra yeniden döneceğim. Bazı avcı toplayıcı halklar bu değişimin dışında kalmayı seçtiyse de 20. yüzyıla gelindiğinde giderek daha az verimli bölgelere, tarım için uygun olmayan alanlara itilen ancak birkaç grup hayatta kalabilmişti. Afrika'daki Hadza ve Boşimanlar, Amazon'un derinliklerinde Ava ve Yanomamiler, Andaman adalarında Sentineller, Malezya'da adları ilk halk anlamına gelen Orang Asliler, Avustralya'da Arnhem Land aborijinleri ve Papua Yeni Gine Dağ kabileleri on binlerce yıldır geleneksel yaşam biçimlerini sürdüren bu halkların başlıcalarıdır. Peki insanlık neden tarımı seçti? Oysa avcı toplayıcılık yiyecek bulmak için daha fazla çaba harcamasına gerek duymayan daha esnek bir yaşam tarzıydı. Açlık ve hastalık riski daha azdı. Tarım ise daha fazla emek gerektiriyor, kötü hasatlar kıtlığa yol açabiliyordu. Buna rağmen dünyanın dört bir yanında hızla benimsenerek tarıma geçildi ve bu ani bir devrim olmadı. Binlerce yıl süren kademeli bir değişimdi.
Başlangıçta tarıma insanın zeka ve yaratıcılığının doğal bir sonucu olarak ulaşıldığı düşünülüyordu. Ancak artık bilim adamları bu geçişin nedenlerini farklı şekillerde açıklıyor. Avustralyalı arkeolog Gordon Childe, iklim değişikliği ve kuraklığın insanları tarıma yönlendirdiğini savundu. Amerikalı arkeologlar Lewis Binford ve Ken Flannery ise nüfus artışının doğal kaynakları zorladığını ve üretimi zorunlu hale getirdiğini öne sürdü. Bir diğer görüş ise tarımın sadece zorunluluk değil, daha fazla gıda üretme ve büyük toplumlar oluşturma fırsatı sunduğu yönündedir. İlk çiftçiler tercih ettikleri bitki ve hayvanların büyümesini destekleyerek doğayı dönüştürdü ve ekosistemleri şekillendirdiler. Kontrollü yakma, sulama alanları açma ve gibi yöntemler geliştirilirken kendiliğinden döllenebilen ve uzun süre saklanabilen verimli tahıllar tercih edildi. Bu bitkiler birkaç nesil içinde insan müdahalesine bağımlı hale gelirken aynı süreç koyun ve sığır gibi hayvanlar için de denendi. Sonuçta daha uysal ve verimli türler ortaya çıktı. Tarım bir bölgede başlayıp diğerlerine yayılmadı. Güneybatı Asya, Çin, Orta Amerika ve Afrika gibi dünyanın farklı yerinde farklı zamanlarda benimsenirken her bölge kendi doğal koşullarına uygun bitki ve hayvanları evcilleştirdi. Arkeologlar tarım devriminin ilk adımlarının Bereketli Hilal olarak adlandırılan bölgede atıldığını ileri sürüyor. Burası modern siyasi sınırlardan bağımsız olarak bugünkü Filistin, İsrail, Ürdün, Lübnan ve Suriye'den Mezopotamya'ya yani Irak ve İran'ın batısındaki Zagros dağlarına kadar uzanmaktadır. Burada konuyu dağıtma pahasına bir parantez açıp Levant, Güneybatı Asya, Yakın Doğu ve Orta Doğu gibi kafa karıştıran coğrafi terimleri de kısaca açıklamak lazım. Güneybatı Asya tamamen coğrafi bir kavramdır. Yakın Doğu geçmişte Osmanlı topraklarını tanımlayan Avrupa merkezli bir terim olup arkeoloji ve tarih çalışmalarında hala kullanılmaktadır. Orta Doğu yine Batı merkezli ancak modern tarihi dönemler için tercih edilen bir terimdir. Levant, Türkiye'nin güneyi, Suriye, Lübnan, Ürdün, Filistin, İsrail ve bazen Mısır'ın kuzeydoğusu için kullanılan bir terimdir. Özetle farklı adlarla anılsa da üzerinde yaşadığımız bu topraklar insanlığın tarımla tanıştığı ve medeniyetin temellerinin atıldığı yerlerdir. İlk çiftçiler doğal ortamlarında yabani olarak yetişen, insanların binlerce yıldır topladıkları için yakından tanıdığı bazı tahıl ve baklagillerin ziraatini yapmıştı. Levant, Kuzey Irak ve İran'da yabani olarak yetişen einkorn yani siyez ve emmer yani kavılca buğdayları, yüksek besin değerleri ve zorlu iklim koşullarına dayanıklılığı sayesinde tarımın temel taşlarını oluşturmuştur.
Bir dönüm araziden yaklaşık 80 kilo verim alınabilen bu yabani buğdaylar zamanla tarımsal üretimin değişen ihtiyaçlarına uyum sağlayarak modern ekmeklik buğday ve durum buğdayların atası haline gelmiştir. İlginç olan binlerce yıl sonra bugün bilim insanları Neolitik dönemde yapılanın tam tersine bu kadim tahılların genetik mirasından faydalanarak iklim değişikliğine dayanıklı yeni çeşitler geliştirmeye çalışmaktadır. Kıllı başakları ve besleyici taneleriyle tanınan emmer buğdayı binlerce yıl boyunca insanlığın temel gıda kaynaklarından birisi olmuştur. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da yüzyıllar boyunca yetiştirilen bu dayanıklı tahıl günümüzde tüm durum buğdaylarının atası kabul edilmektedir. Julius Caesar'ın Mısır'ı fethetmesiyle birlikte emmer buğdayı Roma mutfağına girmiş ve İtalya'da popüler hale gelmiştir. Hatta bugün un anlamına gelen farina kelimesi farro yani emmer buğdayından türemiştir. Antik Roma'da hem aristokratların hem de sıradan halkın tükettiği bu tahıl özellikle Roma lejyonlarının temel besin kaynağı olmuştur. Ancak zamanla daha verimli ve kolay hasat edilebilen modern buğday türleri emmerin yerini almıştır. Sofralardan çekilse de İtalya bu geleneği sürdüren tek ülke olarak emmeri hala büyük ölçüde yetiştirmeye devam etmektedir. Bugün sağlıklı beslenmeye ve geleneksel tarıma dönüş hareketleri sayesinde bu kadim tahıl yeniden keşfedilmiştir. Tahılların yanında neredeyse aynı zamanda mercimek, nohut, bezelye gibi baklagiller de evcilleştirilerek insan beslenmesinde hayati bir rol oynamıştır. İsrail-Ürdün bölgesinde ilk kez tarımı yapılan arpa, zorlu iklim koşullarına dayanıklılığı sayesinde hızla yayılmış ve ekmek yapımında az miktarda kullanılmasına rağmen bira üretiminin temel ham maddesi olmuştur. Yine Doğu Anadolu'da zor şartlar altında yetişebilen çavdar ile ekili tarlalarda yabani bir ot gibi biten yulaf tarımı yapılarak özellikle Avrupa'nın ılıman bölgelerinde ekilmiştir. Yaklaşık 15.000 yıl önce avcı toplayıcı döneminde insanlar muhtemelen Asya'da ilk kez bir hayvanı evcilleştirmiş ama etini yemek için değil. Kurtlar yani Canis lupus avcılara yoldaşlık ediyor ve av artıklarıyla besleniyordu. Ki zamanla sadık dostlarımız köpeklere yani Canis familiaris'e dönüşecekler. Bu sefer de köylüler tarafından koyunları gütmesi için kullanılacaklardır. Tarım ve hayvancılık birlikte gelişen iki devrimdi. Güney Anadolu ve Kuzey Suriye'de yaşayan muflon yani yaban koyunu günümüz koyunlarının atası olarak evcilleştirildi. Zagros dağlarında evcilleştirilen İran yaban keçisi ise modern keçilerin kökenini oluşturdu. Eti için evcilleştirilen hayvanlardan süt ve süt ürünleri gibi ikincil ürünler elde etmek için ise insanların binlerce yıl beklemesi gerekecekti.
Milattan önce 7500 civarında İran'da Ali Koç'ta emmer buğdayı ve arpa tarımı yapılırken keçi sürüleri otlatılıyordu. Milattan önce 5600'lere gelindiğinde Çatalhöyük, 200'den fazla kerpiç evden oluşan ticaret, sanat ve teknolojinin geliştiği bir kasabaya dönüşmüştü. Artık insanlık doğayla mücadele eden gezgin topluluklar olmaktan çıkıp kendi dünyasını inşa eden yerleşik toplumlara evriliyordu. Tarım Anadolu'dan Avrupa'ya yayıldıkça kıtanın doğal koşullarına uyum sağladı. Güneydoğu Avrupa'da hızla benimsenen tarım özellikle Balkanlar ve İtalya'da M.Ö. 6000'lere kadar uzanan izler bıraktı. Girit'teki Knossos gibi erken tarım kolonileri Akdeniz'in elverişli ikliminde tahıl, baklagil, zeytin ve üzüm tarımını geliştirdi. Ancak Kuzey ve Batı Avrupa'nın serin ve nemli iklimi yeni tarım tekniklerini zorunlu kıldı. Soğuğa dayanıklı arpa ve yulaf tercih edilirken hayvanlar için kışlık yem stoklanmaya başlandı. Bu da tarımın daha planlı hale gelmesini ve bölgesel farklılıkların oluşmasını sağladı. Bu süreçte şeritli çanak çömlek kültürü yani bander keramik Avrupa'nın ilk tarımcı topluluklarını şekillendirdi. Başlangıçta küçük yerleşimler kuran çiftçiler nüfus arttıkça köylere dönüşerek daha örgütlü bir yaşam benimsedi. Milattan önce 4000'lerden itibaren ticaretin gelişmesiyle iş bölümü arttı. Zanaatkarlar, tüccarlar ve yöneticiler ortaya çıktı. Tarım artık sadece gıda üretmekle kalmıyor, toplumları kökten dönüştürüyordu. 1991'de Alplerde bulunan 5000 yıllık buz adam Ötzi, bu dönemin sırlarını taşımaya devam ediyor. Ötzi, Avrupa'da tarıma geçen insanların yaşadığı bir dönemde hayatta kalmayı başarmıştı. Yanında bakır uçlu bir balta, oklar ve çeşitli eşyalar taşıyordu. Vücudundaki dövmeler belki bir şef ya da şifacı olduğunu gösteriyordu. Son yemeğini yedikten sonra sırtından bir okla vurularak ölmüş ve cesedi buzul içinde günümüze dek korunmuştu. Midesinde keçi eti parçaları ve çiftçilerin ekip daha sonra da hasat ettikleri cinsten bir buğday vardı. Baltasının bakır bıçağı yaşadığı döneme göre büyük bir teknolojik ilerlemeydi. Bakır cevherini eritip kalıba dökmek zor bir işti ve insanlar bu tekniği daha yeni öğreniyordu. Tarım yalnızca bir üretim biçimi değil, insanın doğayla kurduğu ilişkinin merkezine yerleşen kültürel bir dönüşümdü. Erken tarım toplulukları için gökyüzü, mevsimler ve ritüeller büyük önem taşıyordu. Bu bağ anıtsal yapılar ve astronomik hizalamalarla inşa edilen tapınaklarda kendisini gösterdi.
İrlanda'da Newgrange ve İngiltere'de Stonehenge sadece mezar alanları değil, aynı zamanda gökyüzüyle insan arasındaki bağı simgeleyen yapılardı. Milattan önce 3200'de inşa edilen Newgrange, kış gün dönümünde güneş ışınlarının dar bir geçitten ilerleyerek mezar odalarını aydınlatacak şekilde tasarlanmıştı. Bu tarım toplumları için bereketin ve yeni başlangıçların müjdecisi olabilirdi. Stonehenge yaz gün dönümünde güneşle hizalanacak şekilde yerleştirilmiş dev taşlarıyla yalnızca bir ritüel alanı değil, aynı zamanda ekim ve hasat zamanlarını belirleyen bir göksel takvim işlemi de görüyordu. Tarım artık rastgele değil, bilinçli bir planlama süreciyle ilerliyordu. Fransa'da Karnak taşları ve Mısır'da Nabta Playa gibi yapılar da erken toplumların tarımı gökyüzüne bakarak düzenlediğini gösteriyor. Ancak tüm bunlar arasında Göbeklitepe benzersiz bir yere sahiptir. Milattan önce 9600'e tarihlenen Göbeklitepe, insanlık tarihinin bilinen en eski tapınak kompleksi olarak kabul edilir. Ancak onu asıl benzersiz kılan tarıma geçişin eşiğinde avcı toplayıcılar tarafından inşa edilmiş olmasıdır. Bu insanların henüz yerleşik hayata geçmeden önce bile büyük ve organize iş gücüyle anıtsal yapılar inşa edebildiğini göstermektedir. Urfa'daki Göbeklitepe ve Karahantepe, yerleşikliğin yalnızca besin üretimiyle değil, ritüeller ve kolektif inançlarla da şekillendiğini ortaya koymaktadır. Henüz ekili alanlar ve evcil hayvanlar yaygınlaşmadan bu kadar büyük bir tapınağın inşa edilmesi daha o dönemde din ve sosyal bağların insan topluluklarını bir araya getiren güçlü bir etken olduğunu kanıtlamaktadır. Tarım sadece beslenmeyi sağlamıyor, toplumu, inancı ve mimariyi de etkiliyordu. İnsanlar doğayı gözlemleyerek ekim, hasat ve hayvancılığı düzenleyen takvimler geliştirmişti. Ritüeller ve anıtsal yapılar doğayla uyum arayışının bir yansımasıydı. Afrika'nın kalbinde Nil Nehri. Milattan önce 6000'lerde artan kuraklık nedeniyle tarıma yönelen topluluklar için bir sığınak haline geldi. Düzenli taşkınlarıyla bereketli alüvyonlar taşıyan Nil, çevresindeki toprağa sonsuz bir verimlilik bahşetti. Bu doğal döngü tarımın bölgedeki temel yaşam biçimi olmasını sağladı. Milattan önce 4300 civarında ilk köyler ortaya çıktı. Nil yalnızca tarımsal üretimin değil, aynı zamanda Mısır uygarlığının temelini attı. Sulama biçimleri geliştikçe üretim arttı. Üretim arttıkça ticaret büyüdü. Ticaret büyüdükçe hiyerarşik ve organize bir toplumun temelleri atıldı. Sonunda piramitleri inşa eden, bilimi ve sanatı besleyen büyük bir medeniyet doğdu.
Tarım, Çin'de Güneybatı Asya'dan bağımsız olarak gelişti. Yangtze Vadisi'nde M.Ö. 6500'lerde dünyanın ilk pirinç tarımı yapılırken aynı dönemde Sarı Nehir Vadisi'nde darı ekilmeye başlandı. Yabani pirinç kuru toprakta filizlenmeye uyum sağlamış olsa da sığ sularda yetişmekteydi. Evcilleştirme süreci geniş sulu arazilere sahip Orta ve Aşağı Yangtze Vadisi'nde uygun yapay sulak alanlar yaratılıp ardından bilinçli ekim yapılmasıyla gerçekleşmişti. Burada pirince eşlik eden bakliyat ise soya fasulyesiydi. Pirinç zamanla Himalayalardan Filipinlere kadar uzanan geniş bir coğrafyada temel besin kaynağı haline geldi ve Asya'nın beslenme alışkanlığını kalıcı olarak şekillendirdi. Hindistan ise pamuk tarımının öncüsü olarak öne çıktı. Milattan önce 1800 civarında Indus Vadisi'nde ilk kez pamuk yetiştirildi ve bu bitki hem ekonomik hem de kültürel açıdan büyük bir devrimin temellerini attı. Günümüzde bile tekstil endüstrisinin kalbi olan pamuk ilk olarak bu topraklarda hayat bulmuştu. Orta Amerika tarım devrimine M.Ö. 3500'de katıldı. Ancak bu devrim yalnızca bir bitkinin yetiştirilmesiyle değil, toplumsal ve kültürel yapının kökten değişmesiyle gerçekleşti. Bu dönüşümün kahramanı ise Mısır'dı. Mısır'daki Tehuacan Vadisi ilk mısır ekiminin yapıldığı yer olarak tarihe geçti. Başlangıçta küçük ve verimsiz bir bitki olan yabani teosinte bitkisi nesiller süren seçici yetiştirme sebebiyle besleyici ve dayanıklı bir tahıla dönüşmüştü. Amerika yerlileri üç kız kardeş adı verilen benzersiz bir tarım modeli geliştirdi ve mısır, kabak ve fasulyeyi birlikte ekmeye başladı. Mısır, fasulye için doğal bir destek görevi gördü. Fasulye toprağa azot ekleyerek verimliliği arttırdı. Kabak geniş yapraklarıyla toprağı gölgeleyerek nemin korunmasını sağladı ve yabancı otları engelledi. Bu model Kuzey Amerika'daki İrokualar, Hopiler ve Navajolar, Orta Amerika'daki Aztekler ve Mayalar tarafından yüzyıllarca uygulandı. Bir yerlerden tanıdık geldi değil mi? Evet. Doğu Karadeniz'de de üç kız kardeş birlikte ekiliyor. Mısır zamanla Kuzey Amerika'ya yayılarak farklı iklim ve toprak koşullarında uyum sağlayan modern mısır çeşitlerinin temelini oluşturdu. And Dağları tarımın yalnızca bitki yetiştiriciliğiyle sınırlı olmadığını gösterdi. Patates ve kinoanın evcilleştirilmesi bölgenin yerleşik hayata geçişini hızlandırdı. Ancak buradaki insanlar yalnızca tarım yapmakla kalmadı.
Lamaları ve alpakaları da evcilleştirilerek bu süreci destekledi. Lamalar yük taşımada kullanıldı. Böylece ticaret ve mal taşımacılığı kolaylaştı. Alpakalar ise yünleriyle tekstil üretiminde devrim yarattı. Patates, yabani türlerinin çoğunun zehirli olması nedeniyle nesiller boyu süren titiz bir seçilim sürecinden geçti. Sonunda bugün milyonlarca insanın temel besin kaynağı haline gelen besleyici ve dayanıklı bir mahsul ortaya çıktı. Bu başarı And uygarlıklarının zorlu dağlık coğrafyada sürdürülebilir bir yaşam kurmasını sağladı. Bugün hala dünyanın en önemli tarım ürünlerinden biri olan patates işte bu coğrafyada doğdu. Afrika zorlu iklim koşullarına rağmen tarımı şekillendiren yeniliklerin merkeziydi. Süpürge darısı Sudan Çad bölgesinde evcilleştirildi. Akdarı Büyük Sahra çevresinde kuraklığa dayanıklı bir tahıl olarak geliştirildi. Bu tahıllar Afrika'nın tarımsal çeşitliliğine katkı sağlarken kıtanın gıda güvenliğini de güçlendirdi. Ayrıca Afrika pirinci ve yerel baklagillerle beslenme modelleri geliştirildi. Böylece geleneksel tarım uygulamaları nesiller boyunca aktarıldı. Tarım devrimiyle birlikte toprak işlendi. Hayvanlar evcilleşti ve insanlık dönüşmeye başladı. Tarımın getirdiği bolluk ve düzen, paylaşım esasına dayalı ilkel topluluklardan mülkiyet ve hiyerarşinin doğduğu daha karmaşık sosyal yapılara geçişin kapılarını araladı. Artı ürünlerin birikmesi ticaretin ve uzmanlaşmanın önünü açtı. Güçlü otoriteler ortaya çıktı, şehirler yükseldi, imparatorluklar kuruldu. İnsanlar doğayla mücadele eden avcı toplayıcılardan doğayı şekillendiren çiftçilere dönüştü. Tarım nüfus patlamasını da beraberinde getirdi. Yerleşik yaşam güvenliği arttırırken besin bolluğu kadın doğurganlığını arttırdı. Bebekler sütten daha erken kesilerek hayvan sütü ve tahıllarla beslenmeye başlanıldı. Çocuklar artık sadece aile bireyleri değil, tarımsal üretimin de aktif iş gücüydü. Yerleşik hayata geçiş insan zekasının sınırlarını zorlayan yenilikleri beraberinde getirdi. Su kanalları, ambarlar ve sulama sistemleri gelişti. Tarımsal üretim güvence altına alındı. Taş ve ahşap aletler verimliliği arttırdı, tarım hız kazandı. Ticaret ağları kuruldu, toplumlar arasında ekonomik bağlar güçlendi. Tarımla birlikte yalnızca besin üretimi değil, gündelik yaşam da kökten değişti. Pamuk, keten ve yün dokuma tezgahlarında işlenerek giysi üretimi başladı. Çömlekçilik basit kaplardan zarif sanat eserlerine dönüştü. Değerli taşlar, deniz kabukları ve egzotik malzemeler ilk kez ticaret rotalarının temelini oluşturdu.
Bu büyük dönüşüm insanı insan yapan tüm değerleri şekillendirdi. Beslenmeden ticarete, teknolojiden sanata kadar modern dünyanın temelleri binlerce yıl önce tarımla birlikte atıldı. Bugün hala kullandığımız pek çok yeniliğin kökleri o dönemin keşiflerine dayanıyor. Sözün özü, tarım sadece toprağı değil, insanın kendisini de şekillendirdi. Tarım sadece bolluk ve medeniyet getirmedi, beraberinde ağır bedeller de getirdi. Çiftçilik insana doğayı şekillendirme gücü verdi. Fakat doğa da karşılık vermekte gecikmedi. Kuraklık, sel, hastalıklar ve ürün kayıpları çiftçileri sürekli bir mücadeleye zorladı. Artan nüfus daha fazla üretim baskısını doğurdu. Bu da tarıma bağımlılığı arttırdı. Depolanan yiyecekler hırsızlık ve savaşları tetikleyerek toplulukları savunmasız hale getirdi. Tarım toplulukları besin çeşitliliğini kaybetti. Avcı toplayıcı atalarına kıyasla daha az besleyici, tek tip gıdalarla beslenen insanlar zamanla yetersiz beslenme sorunlarıyla karşı karşıya kaldı. İnsanların boyu ortalama 5 santim azaldı. Bu da beslenme kalitesindeki düşüşün somut bir kanıtıydı. Yerleşik yaşam yalnızca tarlalara ekilen bitkilerin değil, hastalıkların da kök salmasını sağladı. Evler ve ambarlar haşerat ve parazitler için ideal üreme alanları oluşturdu. Kalabalık yerleşimler salgın hastalıkların hızla yayılmasına sebep oldu. Evcilleştirilen hayvanlar insanlara ölümcül hastalıkları taşıyan birer köprü haline geldi. Kızamık, çiçek hastalığı, grip ve sıtma gibi tarihi şekillendiren hastalıklar tarımla birlikte ortaya çıktı. İnsanlık sadece doğayla değil, görünmez düşmanlarla da savaşmak zorunda kaldı. Tarım sadece besin üretimini değil, toplum düzenini de kökten değiştirdi. Artı ürünlerin birikmesi bazı grupların servet ve güç kazanmasına yol açtı. Eşitlikçi göçebe topluluklar yerini katı hiyerarşilere ve sosyal sınıflara bıraktı. Krallar, yöneticiler ve savaşçılar yükseldi. Güç ve zenginlik belirli ellerde toplandı. Bu dönüşüm şehirlerin ve devletlerin temelini atarken aynı zamanda sömürü, eşitsizlik ve çatışmaların da doğuşuna zemin hazırladı. Sonuç olarak tarım sayesinde medeniyet yükseldi ama insan sağlığı geriledi. Toplumlar zenginleşti ama eşitsizlik derinleşti. Üretim arttı ama savaşlar ve salgınlar çoğaldı. Tarım ve hayvancılık insanlığı avcı toplayıcı göçebelerden şehirler kuran medeniyetlere dönüştürdü. Ancak bu dönüşüm sadece bolluk değil, mücadeleyi de getirdi. Şimdi soru şu: tarım ve hayvancılık sayesinde daha iyi bir dünya mı yarattık yoksa doğayla uyumumuzu kaybederek bir çıkmaza mı girdik?